Kastamonu'da bugün farklı bir markete geldik sevgili izleyiciler. Çağrı Elektro Market. İsminden de anlaşılacağı gibi burada elektrik malzemeleri var. Diğer marketlere benzemiyor. İki genç kardeşimiz var. Bir tanesi Zeynep Hanım, diğeri Oğuz Bey. Kısaca düşüncelerini almak istiyorum. Evet, bu fikir nereden doğdu? Öncelikle oradan başlayalım.
E, bu fikir biz zaten doksan dört yılından beri ilk şubemizi Uzun Sokak'ta devam ettiriyorduk. Babalarımız sağ olsun. E, ikinci şube olarak da Kastamonu'da bir market usulü bir elektrik üzerine malzemelerin olmadığını fark edildi. E, biz de Oğuz'la beraber e, burayı yönetmeye çalışıyoruz. Eksiklerimiz... E,
Oluyor mu? Yani eksiklikleriniz ve vatandaşların, müşterilerin eksikliklerine dönük ürünler mi var burada?
evet, evet, daha çok müşteriye yönelik alışverişler oluyor. E, daha çok e, o şubemizde olanlar var burada mevcutta. Ama biz ekstradan buraya elektronik şekilde de yine destek veriyoruz. Yine müşterilerimizin istediği yönde de alışverişlerimiz oluyor. Bu şekilde.
Farklı farklı bir market anlayışı var. Oğuz Bey, ben dışarıda hatta güneş enerjisinden elektrik üretilme cihazını da görüyorum. Bu gerçekten farklı ve hani bir elektro markette olması gereken neler vardır? Şöyle bir kısaca ürünlerle ilgili bilgi verirsek.
Tabii genelde e, elektrik üzerine işte bildiğiniz gibi işte anahtar priz serileri, ampuller, işte avizeler dışında ekstra bir elektromarket, e, elektrik, elektronik ürünleri de bir yapalım dedik. İşte bu bilgisayar, e, bir kamera sistemleri olsun. Güneş paneli işini e, daha yeni bir sektör, e, Türkiye'nin de bilmediği bir sektör. Bir yeni yeni biz de bir Batı Karadeniz'de bunu bir gerçekleştirelim dedik. Bir güneş paneli işine de başladık. Ee, bakalım işte bisikletlerimiz var.
Evet, farklı farklı çalışmalar var.
<laughs> Bir farklı farklı ev, ev aletleri olsun. Bu şekilde bir geniş bir e, marketimiz var. E, gıda sektörü gibi hani milletin gelip e, sepetini alıp e, dolaşıp istediği gibi bir ürünü raftan alabilecek bir market sistemi olsun istedik. Bu şekilde bir şeyimizi açtık.
Sistemi kurmuş oldunuz. Aslında Türkiye'nin farklı noktalarında bu, buna benzer elektro marketler var ve Kastamonu'da da ilki Çağrı Elektro Market. Efendim, burayı görmenizde yarar var. Burada çok farklı ürünler var. Evinizin ihtiyacı olabilecek her şey olabilir. Burası Daday Yol Kavşağı'nda hemen Karayolları Camii'nin karşısında bulunuyor. Bütün müşterileri tabii ki bu markete bekliyoruz. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.